Eğer bu sıralar bonk coin almak istiyorsanız veya bonk coin hakkında bilgi edinmek istiyorsanız doğru videoya geldiğinizi söyleyebilirim sizlere. Bugün birçoğunuz belki farkındasınızdır. Bugün Bonk'ta gerçekten çok güzel bir yukarı yönlü kırılım gördük. Burada dört saatlik grafik üzerine gerçekten önemli bir direnç seviyesini kırarak ve üstüne o seviyeyi destek olarak test ederek yolumuza devam etme niyetindeyiz Bonk Coin'de. Eğer aşağıdan videoyu beğendiyseniz artık bonk coin hakkındaki düşüncelerime geçebilirim. Bana göre bugünkü videomda sizlere Bonk Coin'deki alınabilecek en iyi aksiyonlardan bahsedeceğim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve bir sonraki Bonk veya diğer altcoin videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olup çanları açmayı unutmayın lütfen. Sizlerle bonk coin hakkında bir süredir düzenli olarak konuşuyorum ve üç hafta önce sizlere elimdeki Bonk'ların bir kısmını sattığımdan bahsetmiştim. O videoda hatırlarsanız sizlere Bonk'un buradaki noktadan sonra artık güzel bir e, düzeltme seviyesine girebileceğinden bahsetmiştim ve üç hafta içerisinde gerçekten ciddi bir düzeltme yediğini söyleyebilirim sizlere. Bonk coin burada boğasal yukarı yönlü bir kırılım yapmışken bonk coin hakkında konuşmadan önce sizlere küçük bir şekilde Solana'ya değinmek istiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere bonk coin zaten Solana ekosisteminde bulunuyor. Şu anda bonk coin market cap sıralaması yetmiş altıncı sırada bulunuyor ve Shiba'ya, hatta Dogecoin'e e, rakip olmak istiyorsa, onlara denk olmak istiyorsa gerçekten gidebilecek çok yolu olduğunu söyleyebilirim. Ve şunu söyleyebilirim ki bence bonk coin hala on x yapma potansiyeline sahip şu anki bulunduğu fiyatta. Solana buradaki iki saatlik grafikte buradaki üçgen formasyonu yukarı yönlü kırarak gerçekten boğasal bir hareket yaptığını söyleyebilirim. Gerçekten iki saatlik grafik olmasına rağmen iyi bir şekilde bir fiyat hedefi var. Aynı zamanda günlük grafikte de bir şey göstermek istiyorum. Gerçekten ilginizi çekeceğinden eminim. Solana günlük grafikte iki farklı kanal formasyonu içerisinde bulunuyor. Öncelikle burada bir boğa bayrağı, küçük bir boğa bayrağının içerisinde ve ondan da büyük yukarı yönlü bir kanal formasyonu içerisinde olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yani Solana'nın kısa vadede yüz elli dolarlar seviyesinde görmemiz gerçekten beni şaşırtmayacaktır. Aynı zamanda haftalık grafiğe geçerek burayı ben biraz da Fibonacci ile incelemek istiyorum. Burada Fibonacci düzeltmesini swing high'dan swing low'a çektiğimde Solana'nın potansiyel gidebileceği direnç seviyelerini görüyoruz. sıfır altı yüz on sekiz altın oran seviyesi yüz elli dolara tekabül ediyor. Az önce bahsettiğimden hatırlarsanız yaklaşık olarak Solana'nın buraya gidebilecek yüzde ellilik bir yolu bulunuyor. Kesinlikle önünün açık olduğunu düşünüyorum şimdilik. Yani Solana eğer yüzde ellilik bir rally yapacaksa ben en azından Bonk Coin'in beş x yapmasını bekliyorum. Tabii ki de bu benim düşüncem. Sizler de kesinlikle bu konuda araştırma yapmalısınız. Ancak benim beklentim bu yönde. Biraz da sizlerle Solana Ethereum grafiğini incelemek istiyorum. Buradaki grafikte gerçekten çok boğasal bir formasyon olduğunu söyleyebilirim. Harika bir kulp fincan formasyonu görüyorum. Aynı zamanda buradaki trendi yukarı yönlü boğasal bir şekilde kırarak da Solana Ethereum'a karşı değer kazanmaya devam edecek gibi gözüküyor.
Aynı şey Solana Bitcoin grafiği için de söyleyebilirim gibi duruyor. Solana Bitcoin grafiğinde de Solana gitgide Bitcoin karşısında sürekli değer kazanacak gibi gözüküyor. Şu anda benim BingX hesabımda çok da fazla olmayan bir şekilde elimde bonk tuttuğumu söyleyebilirim. Yaklaşık olarak bin yedi yüz dolarlık bonk tutuyorum elimde. Ancak Bonk'un peak yaptığı dönemde elimde yaklaşık olarak yirmi bin dolar değerinde bonk bulunuyordu. Ancak yavaş yavaş satarak elimden çıkardım kalanlarını. Ancak bugünden itibaren tekrardan bonk toplamak istediğimi söyleyebilirim sizlere. Tabii ki de bu biraz da duruma bağlı. Sizler de benim gerçek zamanlı bir şekilde ne zaman satın alım, ne zaman satış yaptığımı öğrenmek istiyorsanız aşağıdaki bağlantıya tıklayarak benim özel grubuma katılabilirsiniz. Böylelikle ne zaman gerçek zamanlı olacak şekilde satın alım yaparsam veya satış yaparsam oraya sinyallerim gidecektir. Şimdi tekrardan bonk grafiğine geçebiliriz. Ben açıkçası Bonk'un gidebileceği noktalar olarak öncelikle buradaki, e, kanal formasyonun en tepesine kadar tekrardan çıkabileceğini düşünüyorum Bonk'un. Ancak bir de burayı Fibonacci ile incelemek istiyorum. Bakalım hangi seviyeler Bonk için önem taşıyor. Ben Bonk'un gidebileceği noktalardan olarak ilk olarak yüzde kırk beşlik, yüzde kırk altılık bir beklenti içerisindeyim yukarı yönlü. Açıkçası meme coinlerde kaldıraçlı işlem yapmak gerçekten çok riskli olabilir. Ancak burada üç kaldıraçla beraber bile yaklaşık olarak yüzde yüz yirmilik bir kardan söz ediyorum. Tabii ki de kendi araştırmalarınız doğrusunun, doğrultusunda alın bu işlemleri. Ancak altın oran seviyesine geldiğimizde yaklaşık olarak yüzde doksana yakın bir kardan söz ediyor bizlere Bonk. Açıkçası bunun inanılmaz olduğunu söylemeliyim sizlere. Ben günlük grafik üzerine de Bonk'un buradaki formasyonu yukarı yönlü kırdığı için gerçekten çok sevinçli olsam da açıkçası burada günlük bir kapanış bekliyorum bu seviyenin üzerine. Yani sıfır nokta sıfır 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 on üç seviyesinin üzerinde olursam, e, Bonk benim için bullish olacaktır. Yani boğasal olacaktır. Videoyu kapatmadan önce sizler elinizde Bonk tutuyor musunuz? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.